Ekrem İmamoğlu ile yarışabilecek bir aday şey yapmış değil.
Evet, birini bulamadı.
Çıkmadı biri, evet.
Geçen de bir anket görmüştüm. Ee, AK Parti içinde iki isim öne çıkıyor. Ee, Ali Yerlikaya ismi çıkmadan önce. Ee, işte en prestijli konumda olan yüzde elli iki ile Sağlık Bakanı, yüzde kırk iki ile de Murat Kurum
Evet.
Hmm.
adı geçiyordu. Mesela ben e, Sağlık Bakanı'nı hiç şey dışı bırakmıyorum. Çünkü onun genelde ben farklı kesimlerde hiç olumsuz bir tepki görmedim. Sağlık Bakanı ile ilgili.
Ben bu sefer Karadenizli bir adayı seçebileceğini düşünüyorum.
Ben de, de ben de Karadenizli değil diyecektim. <laughs>
Evet.
<laughs> Öyle mi?
Yani şöyle bir şey, evet.
Neden, neden öyle, neden öyle değil
Şöyle, yani
Çok
acaba?
şöyle Erdoğan'ın Karadenizliliği yetmedi.
önemli İstanbul için. Evet, yetmedi.
Yani şeyde çünkü
<laughs>
Ekrem Bey'e karşı
evet
Evet.
iki bin on dokuz.
belediyede belediye yerel bir şey, e, yerel bir ilişki ağı belediyeler.
Çünkü belediyeyi Karadenizli yönetmeli.
Mesela şeyde İstanbul'da çok sayıda ilçe belediye başkanı Karadenizli. E, orada filan
Hem AK Parti hem C H P.
Evet.
Tabii tabii.
hem C H P'de çok sayıda Karadenizli şey var.
Ve hatta Rizeli. <laughs>
Yani bir Karadeniz lobisinin olduğu çok açık Türkiye'de zaten.
Evet.
Hani bu Futbol Federasyonu'nda bile var.
Tabii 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 tabii.
Yani her yerde var. Bunun potansiyel olarak bir seçme organizasyonu, hemşeri organizasyonları var. Ee, ben de Murat Kurum'u bir miktar e, şanslı görüyorum ama
Ben hiç seçilebilir görmem.
Hmm.
e, ama hayır şey olarak aday adaylığı konusunda geçen seçimde Binali Yıldırım en popüler haliydi. Yani ikinci adam gibiydi partide. Onun da olmaması, hani o İmamoğlu'nun bütün o Karadenizli şeyi, lobiyi tutması, onlarla ilişkiye geçmesi. Çünkü insanlar şöyle bakıyor: ben saraya ulaşamam ama belediyede bunu çözerim, yani benim sorunum İstanbul üzerinde
Evet. Ona ulaşırım.
Evet.
falan diye. O açıdan hani İstanbul'da belki öyle bir şeyi deneyebilir. Ankaralılık gibi bir şey yani Sivas.
Eski Ulaştırma Bakanı Kara İsmailoğlu mu? O diyorlar ama
Evet, doğru.
Fakat Ankara'da şu bir gerçek, yani e,
hiç sempatik bir isim değil.
Bir ara
Ankara.
AK Parti muhalefetten çok daha fazla adayı çıkartmakta zorlanacak gibi
konuşuluyordu.
Tabii tabii
görünüyor.
Evet, evet, çok açık.
tabii.
Çünkü e, AK Parti'nin içerisindeki dengeler İstanbul'da yarışacak.
Evet.
Bu sadece Erdoğan'ın bir çıplak, yalın bir şekilde kendisi kararı değil. E, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında yarına dair, Erdoğan sonrası AK Parti için konuşuyorum. Ne kadar denge varsa bütün dengeler kozlarını İstanbul adayında paylaşacak.
Evet.
Çok daha zor olacaktır bu. Ben Ali Yerlikaya ismini e, hiçbir şekilde e, Sayın Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aday olarak göstereceği kanaatinde değilim.
Evet.
E, Süleyman Soylu'yu o bakanlıktan almak için aslında çok önemli bir operasyonel bir e, şey süreç yürüdü biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Bunları konuştuk. E, nihayetinde e, İçişleri Bakanlığı'nda da göreve geldiği günden beri işte şeyde Ali Soylu'dan sonra herkes biraz daha kendini gösterir denildi ama Ali Yerlikaya hakikaten özellikle e, uyuşturucu konusunda ve vesaire çok güçlü
Süleyman Soylu, evet.
Çeteler konusunda operasyon.
şeyler yaptı. Yani e, ve Soylu'nun belki izleri bakımından da güçlü bir tavır ortaya koydu ve e, İçişleri Bakanlığı şu an Ali Yerlikaya'yı kabul etti.
Ama mesela İstanbul'u alabilme ihtimalini gördüğü takdirde Erdoğan bu pragmatik adım atmaz.
Ben ben orada
Muhalefetten de işte o yüzden özellikle söylüyorum.
Ben ben orada Erdoğan'ı etkileyecek AK Parti dengelerini daha avantajlı görürüm. Erdoğan, ben sadece Erdoğan'ın tercih olabileceğini değil.
Nasıl dengeler Mustafa Hocam?
Ya var işte yani e, biliyorsunuz e, Sayın Berat Albayrak'ın önemli bir etkisi var hala.
Hmm.
Şimdi diğer Albayrak'ın adaylığı
Ailenin tabii
Yok, şu anda olduğunu
konusu da söz konusu.
tabii yani e, aynı şekilde ailenin ciddi anlamda
sanmıyorum. Yok, şu anda hiçbir
Evet.
AK Parti iktidarının e, üzerinde büyük etkisi var.
Parçası.
Yani Erdoğan ailesinin aynı şekilde büyük etkisi var. Detaylara girmek istemem. Öbür taraftan Süleyman Soylu kenara çekilmiş bir siyasi figür olarak herhalde kimse görmüyordur. Ya da Binali Yıldırım her ne kadar aslında çeşitli tasfiyeler görülmüş olsa da AK Parti içerisinde yine Numan Kurtulmuş faktörü de var. Öbür taraftan Osman Nuri Kabaktepe'de, Kabaktepe'de AK Parti teşkilatlarını aslında biraz derleyen, toparlayan bir isim olarak şu ekonomik krize rağmen aslında İstanbul'daki ekonomik kriz zannediyorum e, Türkiye'de en yüksek hissedilen bir süreçti. Ama bakıyorsunuz başa baş geçti Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde, böyle diyebiliriz, yüzde ikilik bir, yüzde bir buçuk ikilik bir fark.
Evet evet çok küçük bir fark var.
Belki daha büyük fark olsaydı seçimi Sayın Kılıçdaroğlu kazanabilirdi.
O kadar bile yok. Evet. Evet.
O bakımdan e, mesela o il başkanlığının tavrının da çok önemli olduğunu ve Erdoğan'ın Erdoğan'ın güvendiğini de aslında birçok e, e, kez işte e, bugün AK Parti İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'ye karşı birileri bazı şeyler içeride söylüyor, konuşuyor gibi bir tavır da var, hava da var.
Hatta Kabaktepe'nin adı da geçti bir ara biliyorsunuz aday olarak. Aday aday olarak.
Ama Erdoğan'ın sahip çıktığı bir gerçeği de var e, Sayın Kabaktepe'ye. Ya ben gördüğümü söylüyorum.
Evet.
Bu çerçevede de mesela bazı belediye başkanları e, görevden alındı. Sonra atama ile belediye başkanları atanırken bildiğim kadarıyla bazı çevreler şu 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 isim olduğu dediği zaman e, Sayın Erdoğan orada il başkanı var, o karar verecek demişti ve Osman Nuri Kabaktepe'nin e, belirlediği isimler e, o, belediye başkanı adayı olmuştu. Bağcılar gibi söylüyorum. O bakımdan bu konu zor bir konu. AK Parti içinden açısından çok bir zor bir konu.
Evet.
Ankara, İstanbul'u konuşuyorum. Diğer şehirleri konuşmuyorum. Muhalefet belki daha rahat bir süreç ve kendince güdecektir. Ama seçim sonuçlarını bir defa e, kimin kazanacağını sadece muhalefetin belirleyeceği aday değil e, ya da sadece iktidarın e, AK Parti'nin belirleyeceği aday değil. Aslında her ikisinin birlikte bir dengede ortaya çıkacak sonuçlar ben görüyorum. Sizin dediğinize de katılıyorum. Bakınız, ekonomik kriz, e, kim ne derse desin çok önemli bir faktör.
Evet.
Çünkü artık artık
ekonomik krize güvenmiyorum artık.
Yok yok
<laughs>
e, hı?
çok çok. Ben yerel seçimde bir mesaja dönüşeceğini, sandıkta bunu göreceğimizi gerçekten düşünüyorum.
Ekonomik krize güvenmiyorum artık.
Bir de şey var. Aslında iktidarlar genellikle belediye seçimlerde hep daha az alırlar.
Hep düşündük de.
Aynen öyle.
Bu da genel kural. Yani AK Parti döneminde de böyledir.
Bu AK Parti için de hep öyle oldu. Evet.
Yani her zaman muhalefet e, genel seçimlere göre mahalli seçimlerde daha avantajlı sonuçlar almıştır.
Değişmedi hiç.
Daha iyi sonuçlar almıştır.
Dolayısıyla bir de belki şunu ekleyebilir miyiz?
Ama bu muhalefet bu haliyle değil tabii.
<laughs> Bu hali böyle ama e, belediye
Muhalefet önceki halleriyle de iyi değildi.
Muhalefet bu
başkanlarının
Ya, muhalefet önceki halleriyle de iyi değildi.
haliyle
belediye başkanlarının yaptıkları bir nevi
bu haliyle zor.
iki bin on dokuza biraz daha organize girmişlerdi ama
yapacaklarının teminatı olarak düşünecek olursak belki
iki bin on dokuzda ne yaptığını biliyordu.
Daha doğaçlama bir ittifaktı ama o yani.
Evet.
Daha
İşte
evet, evet.
doğaçlama, zorlama değil.
İstanbul'da ne yaptığını biliyordu.
iki bin on
İYİ
Daha doğaçlama
dokuzdakini mi?
Parti ile şey
bir ittifak.
iki bin on dokuz
yaptılar.
Evet.
ittifakından bahsediyorum.
Daha doğaçlama bir ittifaktı.
Ankara'da da.
Şimdi hesapların yapıldığı ittifak dönemi.
Şimdi biz yine burada bir şeyi hiç konuşmuyoruz.
Heh.
Böyle hep arada kaynadığı için de hani böyle sanki şey gibi dile getiriyor. Şimdi burada bütün bu hesaplarda hani diyorum yeni işbirliği modelleri şöyle olmalı böyle olmalı falan.
Evet.
Ee, şimdi adı herkesin eşit, e, herkese eşitlik ve demokrasi partisi o. H D P.
H D P, evet.
H D P adını daha öğrenemedik tam. Şimdi o gerçeği de ne olur şey yapmayalım. Yani hem de böyle büyük şehirlerden bahsediyorsak Mersin'den,
Evet, İstanbul için çok çok önemli.
Peki bu noktada o zaman H D P'den yükselen ses e, hani kaybettirmek değil ama diyalog sanki biraz daha bunun altını çizen bir açıklama gelmesi.
İstanbul'dan, yani hani ay şu, şu, şunu kastediyorum. Şimdi eğer hani diyoruz ya İYİ Parti aday çıkarırsa şöyle olur falan filan.
Tabii orada bir de H D P faktörünü görmemezlik yapmamak lazım.
Bunu sanki ha bir evet bir çanak var ve orada hani onlar kendi aralarında bu bahsettiğim yeni işbirliği modelini de kurarlarsa kazanıcı.
Tabii tabii.
Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. H D P'nin herhangi bir formülde, formül dışı bırakıldığı her şey bütün <laughs> hesapların, yani onlar diyelim ki bir aday çıkarttı.
Denklemi bozuyor.
Örneğin Sayın e, İmamoğlu'nun bu İstanbul İttifakı formülü ya da adlandırdığı bu yaklaşım, adı Ankara İttifakı, Adana İttifakı, Antalya İttifakı olur mu bilmem.
Tabii değişebilir belki.
Ama bu yaklaşım bunu içeren bir yaklaşım. Yani mesele sadece İYİ Parti veya diğerleriyle tabanda, yani aslında kendi üzerinde bir uzlaşı sağlamak.
Değil. Biraz belki o kongrede, yani İstanbul Kongresi'nde yapmış olduğu konuşmada bunun izlerini e, verdiğini söyleyebiliriz.
Çok net verdi. Çok net verdi. Ben oradaydım kongre salonunda. Yani iyi de bir konuşma yaptı aslında.
Çok iyiydi bence konuşma gerçekten.
Ee, sunum da çok iyiydi. Yani e, Sayın İmamoğlu İstanbul'u yeniden kazanmanın tamamen buna dayalı olduğunu bence artık içselleştirmiş. Yani bu kongre, kurultay falan bunların hepsi olur da sonunda günün sonunda geleceğiz.
Evet, evet.
otuz bir Mart'ta bir seçim var. Ve ben İstanbul'a döneceğim. Bu insanlarla bir ittifak kuramazsak, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu genel başkan olmuş, şu parti meclis üyesi olmuş, tamam. Günün sonunda geleceğiz buraya ve biz bu insanlarla beraber seçimi kazanacağız. İşte onun adına biraz partilerden, hani tekrar bu yeni işbirliği modeli dediğim şeye döneceğim. Bunun adına İstanbul İttifakı adını vermiş e, Sayın İmamoğlu.
Evet.
Orada da H D P var ve diğerleri de var. Aday göstersin göstermesin. Buna dayalı da bir formül olabilir. Yani şunu demiyorum. H D P aday gösterirse e, muhalefet her yerde kaybeder. Hayır. Hayır, böyle bir şey yok.
Başka bir şey.
O evet, her yere özel bir durum.
Yine her yere özel bir durum aslında.
Yani ona kapılmamalıyız.
Bir, bir bu sizin anlattıklarınızda biraz önceki hani AK Parti İstanbul'da ne yapacak şeyine bir daha ben bir dönüş yapmak isterim.
O geçmişteki hatayı yapmamalıyız. Evet.
Anlattıkları çok önemli.
Evet.
Çünkü seçim kim ne dersin teşkilatla kazanılır.
Aynen öyle.
Ee, sokakta kazanılır. Hele hele belediye seçimi.
Tabii. Hele yerel seçim. Evet.
Belediye seçimi tabii.
Aynen.
Çünkü belediye meclis üyeleri var. Yani çok kişinin e, aday olacağı, isminin olacağı, değil mi?
Tabii onlar yayılırlar. Evet.
E, o Fotoğrafının basılacağı insan sayısı çok. Doğal olarak teşkilat çalışmasıdır.
Kesinlikle.
Bakınız önceki seçimlerde, iki bin on dokuz seçimlerde AK Parti'deki en büyük tartışma neydi? AK Parti teşkilatları çalışmadı tartışmasıydı.
Evet.
Aslında haklı bu tartışmada. O yüzden Osman Nuri Kabaktepe İstanbul'a e, e, aslında hiç AK Parti içerisinde siyasi bir rol almamış bir ismi e, Erdoğan getirdi buraya, il başkanı olarak yaptı.
Bütün tartışmalardan uzakta.
Saadet Partisi'nde görevi var mıydı? Saadet Partili olmuş muydu hiç?
Tabii Saadet Partiliydi zaten. Saadet Partisi kurucu Gençlik Kolları Başkanıydı ve zannediyorum iki bin dokuza kadar da
Sayın Cumhurbaşkanı eski
Tabii ki.
iki bin ona kadar da Saadet
Eski kaynak.
Refah Saadet çizgisinde
Partisi'nin
Ana sermaye orada.
isimlere öyle
o bakımdan şeyi e, teşkilatlar çalışmadı tartışması AK Parti içerisindeki dengelerden kaynaklıydı zaten.
<laughs> Evet.
E, kazansın kazanmasın Binali Yıldırım hakikaten bu konuda çok şeydi. En büyük, siz de iyi takip etmişsiniz zannediyorum yani teşkilatların çalışmadığı.
şeye şimdi normalde
Bu kez AK, o yüzden diyorum, çok özür dilerim. O yüzden diyorum bu seçimlerde adayı sadece Sayın Erdoğan karar vermeyecektir. Başka çevreler etki olur ama İstanbul İl Başkanlığı'na, AK Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı'na da zannediyorum e, bir rol biçecektir. Yani onların vereceği kararı da bir rol biçecektir kanaatindeyim.
bize iktidar tarafından gelen resmi ilk kişi Kabaktepe'dir.
Evet.
Yani çıktığımız günden bu yana bir tek yani hükümet bilmem ne parti hiç bir, bir tek o ziyarete geldi. Başka da
Eski hukuka binaen mi geldi?
Eski hukuk. <laughs> Evet, ben tam diyecektim.
Aa, belki şunu da hatırlamak lazım. Mesela İYİ Parti bir silahlama olayı yaşandı, e, kurşunlanma olayı yaşandığında da sabahında gitmesi çok dikkat çekmişti Osman Nuri Kabaktepe'nin.
Kurşunlama. Evet. Hayır, öyle bir farklı bir tarzı var zaten. Yani e, Mustafa Bey'in vurguladığı gibi böyle bir karşılık var.
Evet.
Fakat biraz da işte yıpranmamışlığın getirdiği büyük bir avantajı kullanıyor.
Belki de doğru.
Evet tabii.
Ama tabii buradan şeyi de görüyoruz herhalde. Yani iktidar içerisinde de böyle bir e, karışıklık, bir kargaşa hali var. Belki diyebiliriz bu anlamda. Çünkü bir de bir de M H P faktörü de var. Yani onu da yok sayamaz herhalde iktidar partisi aday belirlerken, bir matematik kurmaya çalışırken.
İstanbul'da çok olmuyor.
Evet.
Ankara'da çok.
Heh, Ankara'da evet.
Bakınız yani e, ama İstanbul'da çünkü M H P'nin oyları her zaman çok azdır.
Çünkü ağırlık da yok. Ağırlık yok.
Yani
Adana Mersin'de
Olabilir.
Kabaktepe
Adana, Mersin ama
tartışılabilir.
işi mesela
Özellikle Mersin.
İstanbul'u katı, Ankara'yı katabilirsiniz.
biraz daha gerçekçi olabilir. Şu bakımda yeniden Refah da yani sonuçta aynı kökten.
Ben
Bence yeniden Refah çok özel bir durumu var. Yani ben evet.
İstanbul açısından kritik, yeniden Refah da kritik.
Çünkü bazı yerlerde öyle kritik oylar alabilir ki bu Saadet açısından da bence hani ciddi kritik bir durum. Ben aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhalefeti ikame ettiği parti olarak okuyorum yeniden Refah'ı. Yani Saadet'i, Geleceği, Deva'yı hepsini bir kümede koyup
Fakat çok akıllı hareket etti. Yani barajın içine, barajdan dedi ki kurtuldum ben baraja kardeşim, ben kendi ismimle gireceğim.
e, evet, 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 evet. Ve oylarını arttırabilirler bakın. Yani iki buçuk civarlarından daha da yukarı çıkabilir.
Keşke bütün partiler, bu altılı masadaki partiler kendileri girseydi yüzde bir buçuk alsın, iki alsın, bir tane milletvekili iki tane çıkarsın, hiç önemli değil. Yani şu andaki on on beş milletvekillerinden Çok daha değerli. Bak İşçi Partisi yüzde ikinin üzerinde oy aldı. Dört tane milletvekili çıkardı. Aha işte oldum parti.
Peki.